Öncelikle kanalıma yeni rastlıyor isen abone olup bildirimleri açarsan videolarımdan anında haberdar olabilirsin.
그때쯤에 넌 날 끝내야 했어.
Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. It all and that's a hundred. 내 멋을 원해 모르겠어. 하지마 어쩔 수 없잖아. What's up? I'm right back. On the sweater, back. Plain Jane, don't like me, then tell me how you like that, like that. Now, look at you, now look at me.
멋있는 블랙핑크 될 수 있도록 노력 많이 하겠습니다. 감사합니다. 네, 다시 한번 축하드립니다. 그럼 저희는 여기서 인사드립니다.
Jisoo hep uzun kollu şeyler giyiyor ve hep saçlarıyla boynunu kapatıyor bunlar gibi. Ve daha bir sürü var. Geçenlerde Jisoo bir T V programına katıldı, orada Jisoo'nun saçları at kuyruğuydu. Blinkler Jisoo'nun boynunda bir şişlik fark ettiler ve bazıları Jisoo'nun kanser olabileceğini söylerken bazıları da stresten dedi, bazıları da normal bir şey geçer dedi. Ben de anneme sordum, annem her kanser hastasının boynunda şişlik olmaz dedi, stresten olmuş olabilir mi dedim, annem de yok ya o kadar stresli ne yapabilir ki Jisoo dedi. Annem hemşire bu arada. S J S J S J K S J H G, o yüzden ona güveniyorum. Hem ayrıca Jisoo'nun kısa kollu giyip boynunun gözüktüğü fotolarda var, bunlar gibi. Bu yüzden endişelenmeyin ballarım. Hashtag Y G Protect Jisoo ile video yapmayı unutmayın, hoşçakalın.